Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Aracımız BMW F10 arkadaşlar. Şöyle aracımızı yanaştıracağız şimdi. Araç Bayrampaşa'dan bizlere geliyor. Genel bir ekspertiz yapacağız ve fren sıvısı değiştireceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Araç bilgileri, araç durumu arkadaşlar. Buradan görüyorduk. Sizlere geçen paylaşmıştım. Servis ihtiyacı diyoruz. Daha önce sıfırlamışlar. Büyük ihtimal. 2022. Şöyle ki arkadaşlar, fren sıvısını sıfırlayabiliyorsunuz ekrandan istediğiniz zaman. Daha önce büyük ihtimal değişmemiş. Şimdi onu bir öğreneceğiz net. Müşterimiz içeride. Geri geri bir yanaştıralım. Liftimizi alalım. Dediğim gibi Bayrampaşa tarafından bizlere geliyor. Teşekkür ederiz. Şimdi aracımızı alacağız ve genel tüm kontrollerini yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Yazdın mı kral? Yazdın mı masanın üstüne? Evet, lifte doğru şöyle alıyorum. Düz güzel mi şu an?
Tamam. Gel abi, gel gel.
Müdürüm. Evet, akşam çıkacaksın. Şu an yayındayız.
Merhabalar.
Reisim eyvallah. Bu aracın fren hidrolik sıvısını sıfırlamışlar.
Onu ben sıfırladım ya.
Değil mi?
Ama yapılmadı.
Doğru mu? Tamam. Onu bir belirteyim. Çünkü burada sıfırlanmış. Evet, kendiniz birinci ağızdan dinlediniz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Aracı bir kaldıralım. Bir bakalım sizlerle ne durumda ölçelim arkadaşlar. Aracımızı kaldırdık lifte arkadaşlar. Bir üstten bir kontrol yapacağız. Sonrasında aracın genel bir ekspertizini yapacağız. Su kaçağıyla ilgili ufak bir sızıntı var burada. Bunu da bir müşterimizle, kendisi de burada zaten görüşeceğim. Şöyle bakın, radyatörün üstünde antifrizin lekesi belli oluyor. Aracın genel bir kontrolünü yapacağız. Aracımızın direksiyon elektrikli arkadaşlar. Şurada aşağıda motoru net gözüküyor. Şimdi birazdan müşterimize de göstereceğim. Yağ ile ilgili bilgi istedi. Sizlere de paylaşayım. Gördüğünüz gibi altta elektrikli motor var. Bunlarda yağ yok direksiyonda arkadaşlar. Şimdi aracımızın fren hidrolik sıvısını ölçeceğiz. Şu şekilde kabinimizi, yani buradaki plastiği söktük. Plastiğimiz şurada arkadaşlar. Şöyle bir malzeme. 3 tane klipsi var. Daha net göstereyim. Bunu koyuyoruz ve yeni aldığımız cihazla bir fren hidrolik sıvısı ölçelim. Arkadaşlar şöyle aktif hale geçiriyorum. Şu an Dot 4 ölçümü yapacağız. Yani ABS'li bir araç. Güncel bir araç. ABS olmayan eski 2004-2005'lerde dot 3 oluyor. Şöyle bir ölçeyim hemen. Cihazımızın seyyarını yakıyoruz. Ölçtüğümüzde arkadaşlar şöyle. Evet, %2'nin üstünde gösteriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha önce değişip değişilmediği bilinmiyor. Büyük ihtimal bu da uzun zamandır. Biraz daha su ilave ettik arkadaşlar ve gördüğünüz gibi hidroliği biraz karıştıralım. Cihazı tam kullanma zamanımız olmadı. Dün akşam veya ondan önceki akşam geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tanesi hidrolikli su. İşte nem yüksek arkadaşlar bunda. Bir tanesi de hidroliğimiz. Bunun da içinde biraz su vardı ama çok önemli değil. Cihazı tam koymayacağız içine şu kafa tarafını. Direkt ucunu değdirmemiz yeterli oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi %4'ün üstünde. Bu cihazı tam içine batırdığımızda kafası karışıyor cihazın. Tekrar ucunu siliyoruz. Tekrar kontrol. Gördüğünüz gibi %4. Tekrar ucunu temizliyoruz ve buradaki hidroliğimize geçelim. Gördüğünüz gibi %0.5. Burada nem yok diyor ama diğer tarafta direkt zaten uyarıyı veriyor. Gördüğünüz gibi olay bu şekilde arkadaşlar. Cihazımızda yavaş yavaş öğreniyoruz. Aracın hidrolik makinesini bağlayıp kaldıracağız şimdi. Arkadaşlar aracımızı kaldırdık. Şu an fren hidroliği değiştireceğiz. Fren hidroliğinden önce arka gördüğünüz gibi diferansiyel yağımız, arka çeker bir araba. Diferansiyel yağımızı değiştireceğiz. Zaten BMW grubunun hemen hemen hepsi arka çekerli arkadaşlar. Ön çeker arabası bir kasalarda olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Şimdi bu aracın üstünden çıkan diferansiyel yağı şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabi yine belirtiyorum, renk çok önemli değil. İçindeki viskozite, yani içerideki akışkanlık önemli. Dolayısıyla bu aracın hiç değişmemiştir. Zaten müşterimiz... Arkadaşlar yağımızı şöyle göstereyim. Şırınga vasıtasıyla doldurduk. Tam içinden tabii ki dört dörtlük şu kısımdan çekemiyoruz. Şöyle ki şırıngayla çekip çıkarttık yağını. Hem de bir kaba aldık. Yaklaşık bu kadar da içinde büyük ihtimal vardır. Şu an seviyemiz tamam. Açtığımızda buradan yağ geliyor. Şu şekilde tepsinin içine doluyor arkadaşlar. Şimdi diferansiyelimizin yağ değişimi tamam. Burayı bir yıkayacağız. Sonrasında fren sağ arka tekerden başladık dostlar. Gördüğünüz gibi fren hidroliğimiz süzülüyor. ABS'miz sol önde beynimiz. Dolayısıyla sağ arkadan başladık. Aracımızın bir genel durumuna bakalım sizlerle beraber. Biraz bu ara yoğunluk var, tam detaylı. Arkadaşlar bu F10'larda bu arka diferansiyel takozu kronik, zaten daha önce değişmiş. Gördüğünüz gibi yeni duruyor. Devam ediyoruz. Aynı şekilde buradaki akız Pardon, şaft arka takozundan bahsediyorum. Bunlar da kronik. Bu da temiz veya değişmiş. Temiz duruyor. Öndeki gördüğünüz gibi diferansiyelin burçlarının sol tarafında çatlamalar mevcut. Sağ taraf o da hemen hemen aynı. Aracımızla ön tarafına doğru devam ettiğimizde şaftımızın ön takozu o da iyi durumda arkadaşlar. Muhafazanın şu şekilde yarım kısmı yok. Karter tapasında yağ kaçağımız var ve külbülatörden yağ kaçağı var. Üstten şanzımanın üstüne doğru inmiş. Şu bölgeden bakıldığında. Ve devam ediyoruz. Salıncak burçlarımızın durumu vesaire iyi. Ön balatalarımız, arka balatalarımız güzel. Aracın görünür alt durumu bu şekilde. Lastiklerimiz durumu da iyi. Fren yağlarını değiştiriyoruz ve aynı anda diferansiyelin yağı da değişiyor. Şimdi arkayı bitirdik. Sırada ön taraf var arkadaşlar. Sağ arka işlemimiz bitti. 2 yılda bir veya 40.000 kilometrede bir ama kilometre belirtmiyor BMW AG arkadaşlar içeride baktığınızda. Ama biz yine kilometreyi söylüyoruz. Çünkü bilinen kilometre bu. Ya 40.000 kilometre ya 2 yılda bir. 40.000 kilometre yapan arkadaşlar da oluyor. Evet, sol ön tarafta işlemi sonlandıracağız. Sağ taraf gördüğünüz gibi bitti. Buraları yıkayacağız arkadaşlar. Şöyle bazıları soruyor mesela, onu da belirteyim. Aslında önemli konulardan birisi. Arkadaşlar fren hidroliği lastiğe geldi. Bunu bu şekilde atıyorum sabaha kadar dursun. Lastiğin yüzeyini soyar arkadaşlar. Boyaya gelsin, boyayı kaldırır. Çünkü asit özelliği içinde var. Bir miktar fren hidroliği damlayan bir yeri temizlememiz lazım. İleriye dönük problem olur. Yani boyayı dahil kaldırıyor. Bilginiz olsun. O yüzden buraları suyla yıkıyoruz. Sol tarafta işlem bitti. Şimdi aracımızı indireceğiz. Üst taraftan tekrar kontrol edip uğurlayacağız arkadaşlar. Aracımızı bitirdik arkadaşlar. BMW F10 aracımız. Arka diferansiyel, yani arka çeker diferansiyel yağımızı değiştirdik. Ve fren sıvı değişimi bitti. Cihazımızı toparladık. Aracımızı teslim edeceğiz şimdi brandalarımızı alıp. Müşterimiz bizlere bugün Bayrampaşa tarafından ulaştı. Kendisine teşekkür ederiz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Skoda videomuz parçaları yarın gelecek ve sizlerle paylaşacağım. Hyundai videomuz da aynı şekilde tamamlanacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.